Aileye hoş geldiniz.
Süper Aile'ye hoş geldiniz.
Bugün bugün bizim yeni videomuz.
Evet, bugün baba oğul bir video çekmek istedik. Bugün günlerden cumartesi.
Evet.
Biz nereye gittik bugün oğlum?
Bugün <laughs> evet, kocaman var.
Kursa gittik. Biraz bir gün bu yani baya maceralı bir kurs dönüşü oldu. Çok yağmur yağdı. Hatta yolda bir kaza mı oldu oğlum?
Evet.
Kaza da oldu.
Aa, yapışmışlar.
Evet, yapışmışlardı.
İki araba.
İki araba çarpışmıştı. Bize bir alkış. Teşekkürler. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Bizim video çekme amacımız, biz önce kendimizi tanıtıyoruz. Benim adım Özgür Özbudak. Bu da oğlum.
Evet.
İsmini, isminizi söyleyin.
Like atın. Aa baba biz bak bir şey oluyor.
İsmini söylemedi.
Hayır baba, like atmayı unutmayın.
Aa, like atmayı unutmayın. Bir daha sen yap. Like atmayı unutmayın. Abone olmak için de abone tuşuna basmayı unutmayın.
Paylaşmak, paylaşın. Yorum atın.
Ve
Oradaki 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 burada bir burada bir burada bir zil var.
nerede var? Zil nerede? Nerede?
Bak.
Nerede? Heh, şurada, evet.
Daha planımız da evet, biz daha yapamadık.
Yapmadık. Çünkü bugün bizim ilk videomuz. İlk ilk daha yeni çekiyoruz.
Evet.
Burada da bir tane şapşik var. Ah, şurada. Gördünüz mü sakızlı.
Evet bak.
Tam bir şapşik, ismi de Yavuz Selim.
Evet bu.
Hiç sevmiyor video çekmeyi.
Evet. Oh be, sonunda gitti.
Gitti gitti, otur otur. Ayo geldi. Pardon. Gelmiş gelmiş.
Evet.
Normalde biz üç kişiyiz. Bu da küçük oğlum Ali Yavuz Selim.
Yok.
Bu da benim gözlüklü oğlum. Ben de gözlük takıyordum ama artık takmıyorum.
Gözlüksüzdüm. Ben de ben de takıyorum ama.
Evet, Ali İmran çok yavaş konuşunca aslında çok güzel konuşuyor.
Ara, ara tatiliniz nasıl? İyi mi?
Evet, ara tatiliniz nasıl geçti gençler? Yorumlara yazabilirsiniz ara tatilinize neredeydiniz, neredeydiniz?
Durduruyoruz videoyu.
Teşekkürler.
Size bir matematik söyleyeceğim. E,
Matematik. Bakalım Ali İmran matematikle ilgili neler biliyormuş.
e, e, iki çarpı iki kaç yapar?
iki çarpı iki kaç yapar?
Hadi on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, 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 iki, bir, sıfır.
beş, dört, dört.
Hadi bekliyoruz.
Cevaplarınızı tekrar aşağı yazabilirsiniz.
Like atmayı unutmayın. Aa, birinizi birinizi gördü. Like atmamışsınız. Bakın orada birisi var.
Like atmamış.
Atmamış mı?
Gene o deli orada bakın. Orada. Gördünüz.
<laughs> Kaçtı kaçtı. Oh gitti. Evet, sorunun cevabı Ali İmran kaçtı? iki çarpı iki.
İki.
iki kere iki. dört oğlum.
Aa evet, hemen unutmuş. Ay.
<laughs> Biz çünkü süper aileyiz.
Taktik burada bakın.
Geldi. Bu bizim en güzel oğlumuz. Ya gelsene buraya.